Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bir sunucuya girdim arkadaşlar. Elimde böyle bir kılıçla başladım Rain'e olarak. Arkadaşlar dün orada bir, şey, bir şey var. Lan ne oldu? Orada bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Gidecek gideceğim, arkasından bu kılıçla vuracağım. Entity'ye de benziyor ya. Gezi gezi gidelim, gezi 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 gezi. Sakın sakın. Bu tarafa doğru bakın, arkasından geçeceğiz şimdi. Tam burayı görmez herhalde. İnşallah çok fazla değildir. Arkadaşlar geldim. Ha. Arkadaşlar oha, bu ne? Bekleyin, her zaman yanımda özel olarak taşıdığım şey burada var arkadaşlar şu an. Bakın burada onun skin'i var öldürdüğüm için. Oha arkadaşlar bakın. Yuh. Bakın Bobby'nin botlarını spamlayayım şimdi. Bobby botlarını bu eşyadan yapıyor. Of. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın. Bir tanesi tek yedi. Oha. Hmm. Bir de Reynis özel kılıç diyor ya. Reynis özel kılıç diyor ya. Bugünlük tek video çekeceğim. Ha, yeni sunucu olduğu için. Eski sunucuların ikisi de gitti ya. Bobby ile de görüşemiyoruz artık. Onun bal kabakları var bakın arkadaşlar. Arkadaşlar lan niye yanıyor? Envanterime mob picker kendine sapla diye bir şey geldi, saplıyorum. Chat. Arkadaşlar kendimi değişik hissediyorum ya. Arkadaşlar benim niye üzerimde mavi mavi şeyler var? Bilmeyen kan. Lazer de atabiliyorum. El hareketi de yapabiliyorum.
Kendime şimşek çarptırayım biraz. Bekleyin arkadaşlar, bir komutu yazmayı unutmuşum. Arkadaşlar bakın bu böyle bir şey var. Bakın arkadaşlar ne fırlatıyorum. R P arkadaşlar, P'ye bastım, bir anda oyundan attı nedense. Aman P O U çalışmıyor arkadaşlar. Giriyoruz. Arkadaşlar geldim. Ay. Bakayım bu mob picker çalışan çalışmayan mob picker'lar da var arkadaşlar, çünkü sonucunda bazılarını atıyor. Hop. Tamam, bu çalışıyor. Burada bir botu var, bir tane önemli bir şey olursa söylüyorum buraya. Şurada bir ev var. Arkadaşlar dur dur dur. Ağzına sıçtım botu. Sıçtım botu. Ağzına sıçtım. Botu niye bana saldırıyorsun? Koyacağım şimdi. Nasıl çıktım? Şuradan. Çünkü öyle hata ben onlara göre daha güçlüyüm. Çoğu kişi burada beni öyle biliyor. Ama şu an böyleyim. Kendi halime geçebiliyorum. Böyle bir şeyler oluyor oluyor ve ne? Şimdi bekleyin. Arkadaşlar bekleyin, yanlışlıkla şimşek çarptırdım. Şimdi balli kıyafetini giyeceğim. Şuraya bir el hareketi yapıp. Bekleyin. Tamam. Of, kendime biraz şimşek çarptırdım şimdi. Şimdi el hareketi yap. Hoppala. Geçtim arkadaşlar. Kalbim de azaldı şimdi. Bir de fark ettiyseniz arkadaşlar, bekleyin bir kostüm çıkarayım. Hop. Böyleyken şeyim böyle böyleyken onu çok güzel var. Yine burada diyelim. Bakayım konuşacağım, yukarıda galiba birisi var.
Merhaba merhaba. Merhaba. Ben... Ne sen lan ne sen? Konuşuyor. Sen kimsin onu söyle ilk önce. Ben söyleyemem kim olduğumu. Sen söyleyeceksin lan. Seni bu civarda hiç görmedim. Beni herkes tanır. Ben burada hep yaşıyorum. Benim adım... Yine ses gitti. Benim adım... Hırsız. Nasıl hırsız lan? Hırsız mas hırsız maskem var gibi görünüyor diye. Yoksa hırsız değil. Normal adım annem babam Kaan koymuş. Ama ben kendi ismimi hırsız olarak yaptım ve kimliğimde hırsız yazıyor. Bir dakika, o kılıç sende ne arıyor be Bob Picker? Bir dakika, o kılıç sende ne arıyor be Bob Picker? İlk başta çıkardığın kılıç Reynis'in kılıcı. Sen Reynis'i nereden tanıyorsun? Ay, sen Reynis'i tanıyor musun? Ben tanıyorum da sen Reynis'i nereden? Sen Reynis'i nereden tanıyorsun dedim. Bir sözümü kese, kesme artık. Ben Reynis'i tanıyorum. Asıl sen nereden tanıyorsun? Ben Reynis'i öldüreceğim. O kılıç da Reynis'in galiba. Gel işbirliği yapalım. Olmaz. Ben Reynis'e düşman değilim. Hayır, seni yok ederim. Gel lan şu aşağıya gel. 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 Arkana bak lan, arkana bak. Aslında ben Reynis'tim. Biliyordum. Biliyordum. Arkadaşlar bu kim ya böyle hırsızmış. Hemen şu Efes. Efes diyoruz. Oter İyi iş çıkardım bot. Şimdi ölme zamanı. Bak. Ha bak şu botları da anlamıyorum. Niye saldırıyorsunuz ki? Oh, ah pardon pardon özür dilerim. Sen de kimsin? Ben Toprak oğlu Bobby'yi tanıyorum. Sen Bobby ile alakalı bir şey mi dedin? Ya Bobby bir dur.
Sen Bobby ile alakalı bir şey mi dedin? Hayır, bak şimdi. Ben adım dedim. Bir anda benim envanterime Mob Picker geldi. Ve bu sunucuya girdiğimde de Reynis özel kılıç. Benim adım Reynis bu arada. Öyle bir şey geldi envanterime bu arada. Şimdi. Sonra <clears throat> benim envanterime Mob Picker bir steak ve de bir kendine basma. Öyle bir şey yazıyordu. Şırınga gibi bir şey verdiler. Kendime bastım, öyle kanlı oldum. Bobby'yi tanıyorsan Bobby de böyle şekilde mi olur? Senin elin kendine bastığın şey yeşil miydi? Evet, yeşildi. Biliyor musun yoksa? Evet evet. Bak toprak kollarımı gördün herhalde, seni yok etmemi istemiyorsan bana sataşma sakın. Bobby o kendini şırıngayı bastı ve senin gibi. Sen titredin mi? Evet, bak ben böyle kendi halime geçeyim mi? Ha, böyle o da kendi haline öyle geçiyor. O zaman siz hmm, Bobby ile aynı kaderi yaşayacaksınız. Nasıl aynı kader yani? O kılıç da mı sende var? Sen Bobby'den daha güçlüsün. Ne oldu? Niye ki? O kılıcı sadece Entity ve sana verdiler. Entity'den başka kimse de yok o kılıç. Tek sende gördüm. Sen Bobby'den daha güçlüsün. Sen seçilmiş kişilerden birisin. Entity de önceden seçilmiş kişiydi. Şimdi çok büyük bir oldu. Bil, tanıyorsundur herhalde. Evet. Sen Entity ile kıdemli kardeşsin. Bir nevi kardeş sayılırsınız. Güçleriniz aynı olacak bak. Sen tek onun mavi halisin. O kırmızı, sen mavi. Zaten öyle oluyordu. Mavi renk Entity'nin kardeşiydi, unutmuşum. Entity üç yüz üç mü? dokuz yüz dokuz mu? Entity üç yüz üç gerizekalı. dokuz yüz dokuz Entity üç yüz üç yener zaten. dokuz yüz dokuzu Barola bile yendi ya. Entity üç yüz üçü Barola tek başına yenemez ama. Evet öyle. <clears throat> Şimdi sakın bana bir şey yapma, ben gidiyorum. Dur oradan, dur. Bak. Ya sen bir de elini tade kaldırınca da çok güçlü şimşek atabiliyordun değil mi? Evet, sakın kaçmaya çalışma. Ya özür dilerim, ben sadece sana anlattım. Bak Bobby'ye söylerim seni, Bobby seni yok eder. Bobby beni yok mu eder? Bobby beni yok mu eder? Yoksa etsin. Oh. Arkadaşlar seçilmiş kişi, seçilmiş kişi dedim de Entity ile kardeş çıktık. Hemen Entity'nin yanına gideceğim, Entity'yi bulursak.
No. Şöyle çok. Hmm. Yürü lazer atarak şöyle gidelim arkadaşlar şimdi. What the help. Arkadaşlar orada entity var. Durun durun, videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Beni gördü, beni gördü. Saklamam lazım. Videoyu kapatacağım şimdi. Kapat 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 kapat. Kapat. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşürüz. Oğlum ne kadar iyi parlıyor lan gözüm, baksanıza. Hadi arkadaşlar bugünlük video görüşürüz. Bu kadar. Hadi bay.